Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Eğit. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün kendi Bütün Diller kanalımın tanıtımını yapacağım. Bütün Diller kanalı nedir? Nedir ve ne işe yarıyordur veya nedir? Bugün ondan bahsedeceğim. Hadi gelin başlayalım. Kanalıma gelelim. Şimdi arkadaşlar, buradan YouTube kanalımıza geliyoruz. Evet. Eğit All Languages. Bu benim Bütün Diller kanalım arkadaşlar. Sadece şöyle
I'm EAT, I will only speak English on this channel. Even if you are Turkish, I will speak English.
Ben burada arkadaşlar İngilizce kanalım diyorum da artık bu Bütün Diller kanalım yani. Burada bütün diller atacağım yani Japonca atacağım. Japonca atacağım. Korece atacağım. Olmazsa Çince de atarız. Olmazsa olursa çeviriden öğrenebilirsem Çince de video atarız. Sıkıntı yok. Arkadaşlar, bu kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu kanal Eğit'ten daha fakir. 4 aboneli, 28 görüntülenmeli küçük bir kanal. Buna abone olmayı unutmayın. Bu arada benim Eğit kanalımın shorts videoları neden normal videolarından daha çok izleniyor onu bilmiyorum. Bu hesabıma ve normal Eğit hesabıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.